Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir İngilizce ifadeler dersinde tekrar birlikteyiz. Fill me in. Fill me in. Son gelişmeler neler? Beni bir update et, beni güncelle. I am all ears. I am all ears. Can kulağıyla dinliyorum. You astound me. You astound me. Beni hayretler içerisinde bırakıyorsun. Please don't bring it up again. Please don't bring it up again. Lütfen onu tekrar gündeme getirme. Bring up bir şeyi gündeme getirmek demektir. Do up your coat before you go out. Do up your coat before you go out. Do up bir şeyi engel e, iliklemek veya şey demek arkadaşlar, fermuarı çekmek demektir. Yani dışarı çıkmadan önce montunu ilikle. People often mix two brothers up. People often mix two brothers up. Mix up iki insanı karıştırmak, benzetmek demektir arkadaşlar. İnsanlar iki kardeşi sıklıkla karıştırıyorlar. They all but finished. They all but finished. All but hemen hemen anlamına gelmektedir. Yani hemen hemen bitirdiler. We are ready to set off for Istanbul. We are ready to set off for Istanbul. Set off bir yere yola çıkmak demektir arkadaşlar. İstanbul için yola çıkmaya hazırız. Can I ask you something? You bet. Can I ask you something? You bet. Birisi bir şey sorabilir miyim şeklinde bir soru sorarsa arkadaşlar, siz de diyorsunuz ki you bet. Tabii ki. You bet tabii ki anlamına gelir. Don't make a fuss. Don't make a fuss. Olay çıkarma. Evet arkadaşlar, bugünkü ifadelerimizi burada sonlandırıyoruz. Burada her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, ifadelerimizi bir defa benimle beraber böyle bir tekrar yapmanın yanında mutlaka arkadaşlar videonun sesini en sonunda kapatıp arkadaşlar bir defa da siz kendiniz sesli olarak okursanız bunu hem konuşmanıza hem de bu ifadeleri öğrenmenize çok faydası olacağını değerlendiriyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.